Müslim rivayet ediyor bu hadisi. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün bir kabristana gidiyor. Kabristanda diyor ki: Selam size ey müminler diyarının sakinleri. İnşallah bir gün biz de sizlerin yanınıza geleceğiz diyor. Kardeşlerimi görmenizi çok isterim diyor. Sahabe bunu duyuyor. Diyor ki: Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, senin kardeşlerin bizler değil miyiz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: Sizler benim ashabımsınız. Benim kardeşlerim benden sonra gelecek olanlardır. Peki diyor ya Resulullah, sen kardeşlerini nasıl tanıyacaksın? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ki: Düşünün, bir yerde sipsiyah develer var. O develerin arasında alınları ve ayakları parlak olan, beyaz olan develer var. Onları ayırt eder misiniz diyor. Ederiz diyorlar. İşte ben de benden sonra gelecek olan kardeşlerimi alınlarındaki ve azalarındaki abdest izlerinden tanıyacağım diyor. Ve ben onlardan evvel o havuzun başına gideceğim, onları bekleyeceğim. Onlar gelecekler ama bazıları yabancı devenin sürüden uzaklaştığı gibi uzaklaştırılacaktır diyor. Onlara buraya gelin, buraya gelin diyeceğim. Bana denecek ki hayır hayır, onlar senden sonra senin sünnetini terk ettiler. Dinde bidatlar ortaya çıkardılar. O zaman diyeceğim ki diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, benden uzaklaşın, benden uzaklaşın, benden uzaklaşın. Peki ne anladık bu hadisten? Bu hadisten hükümler çıkaracağız. Demek ki cennetteki Kevser havuzundan, o sudan içebilmek için ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine rivayetlerde diyor ki bu havuzdan içen bir daha asla susamaz ama bu havuzdan içmeyen ise ciğerindeki susuzluk yangını asla bitmez diyor. O zaman ne anlayacağız? Sünnete bağlı olacakmışız. Bidatçılar bu sudan